Adana'nın en ücra köşelerine bile ulaşarak halkın düşüncelerini ekranlara yansıtma gayretiyle yola çıkan ve büyük beğeni toplayan TVA, bölgenin haber kanalı sloganının hakkını vermeyi sürdürüyor.
Efendim bugün Birkent Mahallesi'ndeyiz.
Haber müdürümüz Kurtuluş Kılınç ve kameraman arkadaşımız Adnan Dinibütün dün Ceyhan'ın Birkent mahallesindeydi.
Şu an az önce aracın içinden anons yaparken bu tabelanın önündeydik.
Daha önce bir belde belediyesi iken Büyükşehir yasasıyla 3 mahalleden oluşan ve Ceyhan'a yaklaşık 40 kilometre uzaklıktaki Birkent Mahallesi her ne kadar hizmeti Ceyhan Belediyesi'nden alsa da Kadirli ve Osmaniye'ye çok daha yakın bir mahalle.
Efendim bugün Birkent Mahallesi'ndeyiz dedik.
Kar kış, yaz sıcak demeden dere tepe aşarak kilometrelerce yol giden TVA Haber ekibini yağan yoğun yağmura rağmen Birkent Mahallesi'nde yoğun bir kalabalık grup karşıladı. Birkentli kadınlar ellerinin tüm maharetlerini sergileyip bölgeye özgü yemekleri hazırlarken köyün erkekleri de hoş bir sohbete dalmışlardı. Dışarıda yağmurun getirdiği hafif bir soğuk vardı ama Birkentlilerin yüreği ve muhabbeti sıcacıktı. Saç başında yufka ekmek ve sıkma yapan kadınlar adeta bir bütün olmuş, etle kemik gibi birbiriyle kaynaşmış ve aynı bütünün parçaları gibi yaşayıp yardımlaşarak işlerini görüyorlardı. Kurtuluş Kılınç, Birkentli kadınlarla röportaj yapmaya koyulduğunda ortaya hoş bir sohbetle çıkıyordu.
Nasıl geçiyor? <laughs> Evet.
Neyle uğraşıyorsunuz?
Çocuğum var 3 tane.
Evet.
Okula gidiyor. O sonra malım var, tavuklarım var.
Onlarla uğraşıyorsunuz.
Onlarla uğraşıyorum, ediyorum.
He, düğünde böyle ekmekte böyle toplanırık, ekmek yaparık. Düğünlerde neyde buluşuruk işte. Başka zamanda ev işi, bahçe öyle.
Abla sen mi söylüyorsun? <laughs>
Bunlar genç, bunlar daha <laughs> iyisini bilir.
Tamam, onlarla da konuşalım ama.
He. Bak 72 <laughs> yaşındayım.
Maşallah. Allah uzun ömür versin.
Muhtar davet etti, geldik sağ olsun.
Evet. Siz de sağ olun tabii.
He, burada.
Yani bu kadar hazırlık yapmışsınız.
He, siz de sağ olun. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Buyurun, size hizmet etmeye geldik buraya.
Evet.
Kahve, çarşı, pazar gitmesinler.
Ha.
Ne işleri var? Yaşımız olmuş 50-60.
Evin dışına ablamız.
Yanımızda beklesinler. Yok, boşanmak olur mu öyle şey? Ölene kadar beraberik.
Evet.
Nikahta ne yemin ettiysek devam ediyor.
Evet.
Tavuklarımı yemliyorum ondan sonra. Bahçede ot çekiyorum, bakıyorum sebzelerime bakıyorum, bakımını yapıyorum. Ondan sonra komşuma gidiyorum, bakıyorum bugün nasıldı. <laughs> Artık <laughs> o bana gelir veya ben gitmesem bile kahve içeriz. Ne bileyim.
Birkentli erkekler de mahallelerinde değişik etnik unsurlardan insanlar olsa da birlik ve beraberlik içinde kardeşçe yaşamaya devam ettiklerini söylediler.
Bir şey var mı?
Hamdolsun çok iyi ya.
Allah her günümüz bunun gibi olsun yani. Çok mutluyuz. Güzel yani. Bu komşu köyümüz, biz hiç birbirimizi yabancı bilmeyiz. Ben burada doğdum, büyüdüm. Çok iyi insanlardır yani, biz böyle birbirimize aşiret, macir falan. Tamam sen macirsin aşiret diye konuşulur ama genelde yani bir de bizim köyümüzde ortaokul olunca bu 2-3 tane mahalleden evlatlarımız, kızlarımız falan gelince onlar daha güzel arkadaş oldular, şeyde oldular, birbirlerini tanıdılar.
Birkent Mahallesi'nin herkes tarafından çok sevilen muhtarı Ahmet Sap, mahalleli arasındaki muhabbetin uzun yıllara dayandığını ve bu birlikteliği de hiçbir gücün bozamayacağını söyledi.
Mahallede nasıl geçiyor?
Şimdi mahallemiz üç mahalleden meydana geliyor. Birisi Macir Köyü oluyor, ikisi Aşiret Köyü oluyor. Aşiret Köyü yerine Macir Köyü de tabi Bulgaristan'dan gelme filan. He. De çok olmuş yerleşeli de. Yani uyum içinde geçiniyor yani böyle.
Artık birbirine girmiş herhalde zaten.
Bir girdik, kız alıyor, kız veriyor.
Kız almış.
Yani geçimimiz iyi yani. Muhabbetimiz iyi insanlarla yani.
Birkentliler mahallelerine özellikle Ceyhan Belediyesi'nin büyük hizmetler yaptığını, mahallelerinin temizliğinin düzenli olarak yapıldığını, yollarınınsa birçok ilçede bile olmadığını ifade ederek Belediye Başkanı Alemdar Öztürk'e teşekkür ettiler.
Yollarımız güzel. Allah razı olsun. Baştan muhtarımızdan, ondan sonra Alemdar Öztürk'ten. Yani bunlar birinci tayin. Hüseyin Sözlü, Alemdar Öztürk, Ahmet muhtarımız. Allah onları başımızdan eksik etmesin. Başka bir şey yok yani. Yani güzel yani. Güzel. Çok güzel.
Bu eğlenceli sohbetin daha fazlasını TVA ekranlarında Bizim Mahalle programında izleyebilirsiniz.